Gel.
Hünkârım, Hatice Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Hatice.
hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın?
Hem sizi hem yeğenlerimi görmek istedim.
İyi yaptın. Ben de seni çağırtacaktım.
Öyle mi? Bir şey mi oldu?
Seni merak ettim. Bir de bu çocuk mevzunu konuşmak istedim seninle. İbrahim'in çocuğu.
Öğrendiniz demek.
Böyle şeyler gizli kalmaz. Bilirsin.
Hürrem söyledi değil mi? Bu fırsatı kaçırmaz tabii. Zaten başımıza ne geldiyse onun yüzünden.
İbrahim'le olan derdini İbrahim'le çöz. Hürrem'le değil. Üstelik kimin haddine düşmüş Hürrem hakkında böyle konuşmak? Madem çocuğu sakladın, o vakit neticelerine katlanman icap eder. İbrahim gerekeni yapmış. Evladına sırtını dönecek değil.
Dönsün demiyorum zaten. Ben sadece Nigar'ın uzaklaşmasını istiyorum hünkârım.
Hatun evlendi. Bunu da sen istemiştin, öyle değil mi?
Rüstem Ağa tekke sancağına tayin edilmişti. Nigar de onunla gider dedim. Ama gitmedi. Müsaade edin gitsin.
Sultanım,
Beni hayal kırıklığına uğrattın Rüstem Ağa. Döndüğümde Firuze'yi burada görmek istemediğimi söylemiştim. Senin eline imkan geçiyor ama sen hatunu kurtarıp saraya getiriyorsun.
sizi itham etmelerini istemedim sultanım.
Ben sana umurumda değil demedim mi?
Onu göndermenin zahmetsiz bir yolu varken neden bu tehlikeyi göze alalım?
Ne diyorsun sen? Nedir bu?
Acem diyarında Safevi hanedanının alametidir sultanım.
Rüstem Ağa, Firuze ile ne alakası var?
Gel.
Sultanım,
Mühim olduğunu söylemişsin.
içeri alınmak için öyle söyledim. Merak ettim sizi. Ne hoş. Manisa güzelliğinize güzellik katmış.
Onun hediyesi.
Belli oluyor sultanım. Kabul edip boynunuza taktığınıza göre bu aşka karşılık vermişsiniz. Neler olduğunu anlatmak ister misiniz?
Hayır tabii ki. Çekilebilirsin.